Fatih Terim yönetiminde 8 maçlık galibiyet serisini geçen hafta Ankaragücü karşısında sona eren Galatasaray, Sivasspor maçında yaşadığı kayıpla zirve yarışından uzaklaştı. Martin Linnes'in büyük hatasıyla topu ağlara gönderen Sivasspor henüz 9. dakikada öne geçti. 14. dakikada Falcao ile eşitliği yakalayan Aslan, 38. dakikada Bodi'nin golüne engel olamayınca ilk devreyi 2-1 geride tamamladı. 68. dakikada Falcao'nun penaltısı ile eşitliği yakalayan Galatasaray, kalan dakikalarda galibiyet golünü bulamadı. Mücadele 2-2 eşitlikle sona erdi ve Galatasaray 58 puana yükseldi. Bir maçı eksik olan Sarı Kırmızılı ekip lider Beşiktaş'ın 2 puan gerisinde kaldı. Yenilmezlik serisini 6 maça çıkan Yiğidolar ise 36 puanla 11. sırada yer aldı. Bu sonucun ardından Sivasspor Süper Lig tarihinde ilk kez Galatasaray deplasmanından puanla ayrıldı. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.